This ain't what you want. This ain't what you want now. This ain't what you want. Who alive can't put me in a box.
Onlar da zaman.
I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock.
O zaman geri çıkardı silahın yoksa. Bak kendi ağzınla diyorsun ya.
Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a Scotch bonnet. Don't try study me, you cannot manage. Told you this ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Tamam bittiler. Birini de ben çektim, son bir kaldı. Tamam. Yakıt bidonuyla öldürdüm hepsini. <laughs>
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Sağa mı indiler?
Bilmiyorum. Hüseyin abiyle bir konuşuruz bu konuyu.
Aa, silah yok.
Adamlar yakınımızda. Ayak sesi var. Ay buradan, buradan, buradan nasıl silah çıkmaz ya?
Aa, H S D H S D H S D.
Nasıl ölmez?
Onu almak lazım.
Sen nasıl ölmedin yavrum?
Var mı info?
Ya burada. Bayağı vurdum ona ya. Üf. Kaçmıyor.
Tamam aldım onu. Eğer oysa kır, kırmızı kıyafetli bir şey miydi?
Evet, evet. Bilmiyorum ki. Aynen aynen tamam.
Oo, şu diğer hangar çok karışık.
Abi vallahi silahım yok ya.
Lan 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 abi çok iki baygın var.
Tamam. Yakıt bidonuyla öldürdüm hepsini. <laughs>
<laughs> Hepsini mi öldürdün? Yo iki bay şey.
Ay. Tamam iki baygın de.
Yok yok abi. Bir, bir kişi daha var.
Tamam biri de. Yok oğlum bitti ya. O diğer onu kaldırmaya ça...
Bitmedi bitmedi.
Emin misin?
O kadar eminim ki. Ya abi nerede bittiydi ya? Ya,
Sen ne diyorsun ki bari adam varsa. Git.
Aynen adam var diyorsun. Geri başlıyor.
ya silahım olsa abi, mermim olsa. Allah'ım yarabbim.
Ya o zaman geri çıkardı silahın yoksa. Bak kendi ağzınla diyorsun ya.
Abi adamın yanına girmişim ama ya.
Bak.
Bitti diyorsunuz. Ben loot yapmaya gittim orada.
Oğlum sen sonra ad- bak Arda var ya <laughs> öldün bahane arıyorsun.
Sonradan
Sen dedin ki yok abi adam var dedin. Ben de tamam o zaman dedim. Sonra dalmışsın sonra diyorsun ki işte silahım mermim yok falan diyorsun.
hayır hani Winchester Ya abi Winchester'la birini vurdunuz ya, adamları bitirdiniz zannettim önümde.
Tamam ben uzaktan dedim ki bidon vardı, bidonda patlattım dedim. Direkt öldüler, demek ki o iki, dış, iki kişi dışında adam varmış daha. Göster yavrum kendini, göster göster, çekinme.
Bu drop'un inen evde var. Çatıda bu arada.
Evet fark ettim, çatıdan bana vurdu çünkü.
Zıplıyor bu arada çatıda.
<laughs> Arda sesi kıs Arda.
Baydım.
Ya nereden?
Soldan
Tamam bittiler.
Oo, iyi, iyi.
Yani iki kişi ise bittiler, bilmiyorum iki tanesini.
Ben de
Lan nereye sıkıyor bu ya?
tam bitti. Mikail falan burada bir şeyler oldu. Tepeye çıkayım mı yoksa drop'umu alayım?
Al abi drop'u al al. Bakalım. Yani kas kask üç, aman yelek üç alırsam iyi olur. Tamam ben ala- alacağımı aldım ben.
Aldım.
Let's go.
Tepeye çıkayım belki gelir.
Çık çık aynen, belki oraya ekmek gelir. Ee, alırım Ar Doruk birazdan seni. Sende Discord var mıydı Doruk?
Ay ben Miramar. Üçüncü sezonda bıraktım oynamayı.
Alın alacağınız hemen. Benim her şeyim iyi.
Fişek mi attılar ya? Drop'a at.
Evet arkada fişek var. Şurada fişek var. Şu dağın arkasında fişek var.
Gidelim gidelim.
Gidelim aynen oraya gidelim.
Tamam fazla gitme, fazla gitme Diablo. Alıp kaçmış lan bu.
Yok ya, araba var abi.
Araba vardı, nereye? Drop'un arkasında mı yatıyor acaba?
Bilmem ki.
Bir araç gelip yoksa alıp kaçmış abi, baksana. Tek herhalde bu. Lan o kadar yol geldik be. Kahretsin. Ne çabuk alıp kaçmış bu ya.
Diablo dayanamayacak, gidecek zaten, sıkıntı yok. Bakalım ölecek mi?
<laughs>
Bak bak yavaş yavaş gidiyor abi, gördün.
Diablo, Diablo sen bir bak bakalım ya, ne var orada? <laughs> Takım da olabilir ya. Takım olsa bizi açıkta var ya saniyesinde kasıyor ha bir tık. Allah Allah.
Ha, Kar ve M dört değiştirilmiş. Demek ki A V M ya da A U G çıkmış.
Aynen A V M A U G çıkmış da doksan. M dördü bırakmışsa.
Bunlar, bunlar gitmiş kesin ya. Allah hiç uğraşma bize gidelim.
Aynen büyük ihtimal iki araç geldiler buraya.
Aynen.
Gidelim o zaman ya. Şu ka şu kapalı kasayı mı alsak ya?
Aldıysa
Arda.
arkada sana açık.
Aynen. Dün rush yaparken direkt beni düşürdüler. Buggy ile geçerken
Orada inadına sollu bir tane daha mı fişek attılar?
bakıyorum da şu an görünürde bir şey yok. Ee, at drop o.
Yo dur.
Ama bir tane daha geliyor. Şu fişek olabilir.
Bakacağız. Bakalım. O drop.
Düşman görüldü diyor. Ha şey o. Drop'u işaretliyor. Şeye geldik. Drop'a geldik. Fişek hala gözükmüyor ortalıkta.
Ya bu arabalar hiç gitmiyor ki. Şuraya doğru düzgün araba getirsin. Aşağıda.
Ee, açıkta.
İşte ya. Drop'a mı gitsek ya?
Drop'a bence hiç burada bir yere duralım. Aşağıda çünkü bayağı bir yerleşke var. Buradan bir bakalım.
Drop'a ben bakacağım ya abi.
Sen bir drop'a bak.
Sanki bir tık oraya doğru gitmişler gibi geliyor.
Ben şu an görünürde bir şey göremiyorum ama.
Araç geliyor buraya Arda, şuradan açıkta bak.
Okey.
Hangarların arkasında şu an yolda. Soti'ye yak.
Gelsin, drop'a doğru geliyordur.
Aynen. Aynen aynen Soti'ye yakın, yatın. Bir numara lan sestim, bir numara da durduramıyoruz ki işte. Aynen buraya geldi Arda. Çıkıyor, yukarı çıkıyor.
Tamam okey okey.
Ba e,
Çıksın çıksın.
bana yakın oynayan da neredesiniz siz? Ha, oradan mı tarayacaksınız? Ta tara abi. Yo, aç, ben açıyı kaybettim ya. Onlar da durdu.
Durdu önüm.
Adam benim önümde. Burada adam benim önümde, beni baydı.
Tamam bitti.
Tamam bitti aynen, güzel, elinize sağlık.
Bunlar drop'a geliyordu abi. Net.
Aynen aynen. Aslında geç kaldık ya. Tam o aşağıdayken tarasaydık araçta bunları patlatırdık. Hani bu fight'a
Ya çok taş varmış ya, ben de hiç bakmadım ki. Bilmiyorum.
aynen. Bunları fight'a girmeden çok rahat alırdık. Yayını takip eden arkadaşlar bir beğeninizi, bir paylaşımınızı alırım. Yayını paylaş.
Bunlar,
Aşağıdan bir araç daha geliyor. Şu taraftan.
bunlar drop'a alanlar bu arada.
Vallahi.
Aynen aynen.
O zaman ben şuna bir
Direkt sprey atalım bence ya, bekleyin. Nerede tam?
aşağıda kaldılar. Adam ben gördü bizi büyük ihtimal. Arkadan sarkan bir adam vardı. Aynen onlar aşağıda bizi gördüler. Çık devam etmediklerine göre.
Ya bence. Gelin gelin.
Aynen gördüler. Alan var.
Alan.
Alan geliyor. Nerede soldakiler? Oo.
Aynen.
Abi inmişler bunlar. Dibimizdelermiş ya. Lanet olsun. Oraya hemen bir bomba operasyonu yapmamız lazım. Arkandayım. Üçüncüsü nerede bunun?
Taş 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 taş.
Okey.
Tamam.
Aşağı diyebilirim.
Bitti, eline sağlık. A V M var bunda.
Abi alacaksın al abi.
Aşağıdakiler nerede tam olarak?
A V M sende varsa alayım.
A V M bende var var. Sen al kutulardan birinde.
Tamam.
Aldın mı? Şuraya mermisini atayım biraz. Buraya attım mermisini şurada.
Geldim abi.
Abi aşağıda adamlar tam olarak nerede? Ben göremedim bir türlü onları ya.
Ev ev. Ev abi.
Ha, sislemişler.
Zıplıyor da hiç uğraşma, zıplıyor abi.
Aynen aynen. Zıplasın o.
Çok ses verdik bu arada, haberin ola. Ona göre.
Aynen şurada da bir tane adam var.
Tamam. Ben şu arabayı bir tık daha yukarı alıp sol doğru çekiyorum. Cover yapalım kendimize. Tamamdır abi.
Tamam, şurada bir tane adam var. Eğer ölmediyse alana. Yok, orada aynen enerji basıyor köşede. Baktan gözüküyor.
Abi ben onu adam zannetmemiştim ha.
Ver oğlum kafanı be.
Solumdan çok korkuyorum ya nedense.
Abi bu adam nasıl düşmüyor ya?
Bayağı sol mu vuruyor?
Alan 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 alanı öldü alan.
Sol sol abi sol.
Ha, solda gelmiş. Sol taraf sol tarafta bir baygın.
Baydım abi.
Ana aynı anda mı sıktık adamı?
Harbi aynı anda sıkmışız. Dur. Ben şunun önüne geçeyim de ölmesin. Tamam abi. Kaldırsan. Gene vurdum.
Onlarla biz kaldık. üçe üç büyük ihtimal. Sen aç oradan oyunu. Ben buradan.
Burada burada abi. Ona göre oyna. Açıldı yani. Onlar alan dışı abi zaten.
Aldım biri.
Eline sağlık.
Bir abi.
Birini de ben çektim. Son bir kaldı.
Oynuyorum da görmüyorum şu an ya.
Ben de görmüyorum şu an. Ben de oynuyorum. Ah önümde. Şurada tümsekler. Ağzına tüküreyim. Sağdan vurdu beni. Kaldır kaldır. Bir.
Bir canı bir canı bir abi, bayağı az. Çok az hatta.
Nerede? İşaret versene bir.
Aynı yer aynı yer aynı yer. Çok az ya.
Abi.
Aldınız zaten ya. Benim yanıma gel abi. Bu
Abi enerji enerji yeniyorum. Dur.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Hah vurdu tamam. Ben de enerji yeniyordum. İyi oldu. Aç aç.
İşaret attın ya. Adama sıkıyordum ben de. Şimdi yapmış oldum.
Aynen. Bana yalnız işaret attım da bana başka yerden atış geldi. Nasıl oldu anlamadım ben bu işi ya.
İyi ya.
Neyse iyi oyun oldu ya. bin iki yüz kırk hasar. dokuz altı on beş yirmi üç yirmi beş tane de leş yapmışız. İdare eder.
Yeah, you better listen. I'm bringing heat. You'll be a fan when I start rapping. Way I'll have your fucking head spinning. I'm known as spit vicious. Release bombs, they go tick tick. Boom, you blown, leave that head missing. I'm a phenomenon.